Ya hocam, bu ifadeyi yazıyoruz da bu ifadenin anlamı nedir ya? Ben anlamıyorum. Niye bunlar geliyor? Evet arkadaşlar, A artı B'nin karesinin hemen ispatını yapalım size. İspatı şöyle arkadaşlar. Geometrik olarak şu ifadeyi yazabiliriz. Hemen bir karemizi çizelim. Karemizi çizdikten sonra buraya A artı B ifadesini verip buraya da A artı B'yi verebiliriz. Çünkü karenin kenarları çarpımı alanını veriyordu bildiğiniz gibi. A artı B'nin karesi burada oluşuyor. Şimdi biz bunu nasıl ayırabiliriz? Hemen bunları silelim. A artı B demiştik. Buraya kadar A olsun. Buraya kadar da B olsun arkadaşlar. Aynı şekilde kare olduğu için bu kısmı da A olarak ve bu kısmı da B olarak ayırabiliriz. Şimdi bunu böldüğümüz zaman buralardan şöyle bir şekil elde ediyoruz. Ne demiştik? Buraya B demiştik arkadaşlar. Buraya da A demiştik. Bu A'dan A'nın karesi oluyor arkadaşlar. Burası B, burası A. Yani AB oluyor arkadaşlar. Burası da AB oluyor. Burası ise B kare oluyor arkadaşlar. B'den B kare. Ve bu karenin alanını A kare, B kare artı AB, AB yani cevabımız A kare artı B kare artı 2AB'den ispatlanmış oluyor arkadaşlar. Bu da geometrik bir ispatıdır. İyi günler dilerim. Matematikle kalın.